İnsan aklını, yani insanın karakteristiği olan zekayı simüle edebilme yeteneği olan mekanizmalar ve de teknolojik aygıtlarla ilgilenen bilgisayar bilimi araştırmasının bir dalı olan yapay zeka birçok kişi tarafından merak edilen konuların başında gelmekte. Yapay zeka ile ilgili çalışmaların asıl amacı bilgisayarların aynen insanlar gibi düşünebilmesini sağlama, farklı analizler oluşturma, muhakeme etme, anlama, anlamlandırma ve farklı durumlara cevap alma fikrine dayanmaktadır. Yapay zeka var olan sorunları rasyonel bir biçimde çözmekle kalmıyor. Aynı zamanda yapay zeka çalışmaları içindeki en büyük adım öğrenebilen ve kesinlikle kendini geliştiren sistemlerin geliştirilmesidir. Başka bir tanımla tıpkı insandaki nörolojik sistemde olduğu gibi çeşitli parçalanmış bilgilerin birleşiminden yeni anlamlar çıkarmak anlamına gelir. Kısaca yapay zeka bir bilgisayarın ya da bilgisayar denetimli bir makinenin genellikle insana özgü nitelikler olduğu varsayılan akıl yürütme, anlam çıkarma ve genelleme gibi yüksek zihinsel aktivitelerin yerine getirebilme yeteneği olarak tanımlanmaktadır. Literatürde buna Artificial Intelligence olarak e, bu adlandırılıyor. Tabi yapay zeka ilk bakışta herkese farklı bir şeyin çağrışımını yaptırmaktadır. Kimilerine göre yapay zeka kavramı insanoğlunun yerini alan insan gibi elektromekanik bir robotu çağrıştırmaktadır. Fakat bu alanla ilgili olan herkes insanoğlu ile makineler arasında kesin bir farklılığın olduğu bilincindedir. Ya kardeşim, bu yapay zekanın amacı nedir yahu diye bir soru duyar gibiyim sizlerden. Genel olarak yapay zekanın amacını üç başlık altında toplayabiliriz. Bunlar makinaları daha akıllı hale getirmek, zekanın ne olduğunu anlamak ve makinaları daha faydalı hale getirmek şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi gelin tarih denilen gemiye binip zamanda bir yolculuğa çıkalım. Ne dersiniz? Haydi. Şimdi bin dokuz yüz elli yılında matematikçi Alan Turing tarafından yönetilen makineler düşünebilir mi sorusu yapay zekanın doğuşu başladı diyebiliriz. Ayrıca Turing araştırmalarıyla bilgisayar alanının öncülerinden birisi olmuştur. Matematiksel algoritmayı dijital bilgisayarlara uygulamış ve araştırmalarında yapay zekanın doğal yaratılması ile makineler arasındaki ilişkilerine yer vermiştir. Meşhur Turing deneyini çoğumuz duymuşuzdur. Turing deneyinde birbirini görmeden iletişim kuran iki kutup vardır. Birinci kutup insandır. İkincisi bilgisayar. Turing'e göre eğer bilgisayar bilgi sahibi biri gibi insan ile iletişim kurabilirse bu iletişimin öteki ucunda bulunan insan da işini gördükten sonra bağlantıda bulunduğu şeyin insan mı makine mi olduğunu ayırt edemez ise bilgisayar zeki olarak tanımlanmalıdır.
Diye söylemiştir. Haydi şimdi günümüze dönelim. Günümüzde geliştirilmiş yapay zekalara örnek olarak Apple Siri'yi başta olarak verebiliriz. Ardından Microsoft Cortana, sonra Google Now ve I B M Watson şeklinde bir sıralama yapabiliriz. Bunların yanında son zamanlarda bir hayli gündemde olan Elon Musk'ı da göz ardı edemeyiz. Elon Musk birçok mühendisin, girişimcinin idolü haline gelmiş, hayal gücünü gerçeğe dönüştürmek için çalışan bir teknoloji insanıdır. Elon Musk'ı bu kadar popüler biri haline getiren imajı dışında insanların hayranlıkla takip ettiği çalışmalarıdır. SpaceX uzay şirketi ile Mars'a koloni yerleştirme hayali, Hyperloop teknolojisi ile birlikte sesten hızlı giden tramvay çalışmaları, Tesla Motors elektrikli otomobilleri ve güneş enerjisini depolayan Powerwall üretimi Elon'u hayal gücü diyarında yaşayan bir hayalperest olarak düşünmemize sebep olabilir. Elon Musk yapay zekada olan gelişmelerden endişe duyduğunu belirtmiş ve insanların yapay zekanın ne kadar büyük bir tehlike olduğunu henüz anlayamadığından bahsetmişti. Devamında ise robotların sokaklarda insanları öldürmeye başladığında geri dönüşün zor olacağından A B D'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zekayı belirli sınırlar içerisinde tutacak kanunlar çıkarılması gerektiğinin altını çizmişti. Stephen Hawking'i hepimiz biliyoruz, ünlü fizikçidir. Yani dünyaca ünlü bir fizikçi. Bu Stephen Hawking'in dediğine göre yapay zeka konusundaki düşünceleri İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nin yeni yapay zeka araştırma merkezinin açılışında konuşan bu ünlü fizikçi Stephen Hawking, insanlığın gelecekte yaratacağı yapay zeka formu ile en büyük icadını yapacağını ya da kendi sonunu hızla hazırlamış olacağını söylemişti. Yapay zekanın insanoğlunun en büyük felaketi olabileceğini belirten Stephen Hawking, düzgün yönetilmedikleri takdirde düşünen makinelerin medeniyetimizin sonunu getirebileceğini belirtmişti. Yapay zeka konusunda yaşanan kontrolsüz gelişmelerin karşısında olduğunu belirten Hawking, bu düşünen makinelerin fakirliği ve hastalığı ortadan kaldırmak gibi çığır açıcı yeniliklerin yanı sıra güçlü otonom silahların üretilmesi suretiyle milyonlarca insana diz çöktürebileceğini kaydetmişti. Yapay zekanın alıştığımız ekonomik sistemlerin çöküşünü hızlandıracağını belirten Hawking, düşünen makinelerin gelecekte bir gün kendi iradelerini kazanmaları durumunda bunu insanoğlunun iradesini hakim kılmaya çıkabile, e, çalışabileceklerini, bir anlamda insanoğlunun köleleştirebileceklerini de ifade etmişti. Dünya genelinde yapay zeka gelişmelerine en temkinli yaklaşan şüpheci isimlerden biri olan Hawking, ayrıca bin adet bilim adamıyla birlikte gelecekte yapay zekanın yaratabileceği tehlikelere karşı önlem alınmasını isteyen bir çağrı mektubuna imza atmıştı.
Sonuç olarak yapay zekanın taşıdığı özelliklere dikkat edilirse bu teknolojiyle insan zekasının üstüne çıkılmasının da muhtemel olduğu görülür. Öyle ki insanların bilgi seviyesinin kısıtlı, hafızasının zayıflayabileceği, karar almada gecikebilme ve yaşının ilerlemesi durumunda bazı uzuvlarının da örneğin göz, kulak, el gibi fonksiyonlarını yitirebileceği gibi durumlar mümkün olmakla birlikte yapay zeka teknolojisi ile üretilmiş bir makine, robot veya herhangi bir yazılımın insandan daha üstün bir konuma gelebileceğini de görmek çok zor olmayacaktır. Ayrıca insan becerisiyle yapılmış bir yapay zekanın öğrenebilmesi ve edindiği tecrübelerle doğru orantılı olarak da davranışlarını şekillendirmesi bu teknolojinin insana benzer tarafını da daha çarpıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu çalışmayı okuduğum makalelerden yaptığım alıntılarla destekledim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızla bizi, bize yeni ufuk